Ülkelerin birbirinden garip gelenekleri. Tamil halkı tarafından kutlanan Piercing Festivali Thai Pusam. Festivalin adı ay ismi olan Tai ile bir yıldız ismi olan Pusam'ın birleşmesinden oluşuyor. Bu festivalde Tamiller ortak bir meydanda toplanıp vücutlarına şiş, kılıç ve çengel batırıp çiviler üzerinde yürüyorlar. Çoğu Hindu olan bu grup bu vesileyle Shiva isimli tanrının oğlu Lord Murugan'a dileklerini iletiyorlar. Para, sağlık, uzun ömür gibi isteklerini bu yolla ilettiklerini ve üzerlerindeki iğneler ve şişlerle ne kadar acı çektiklerini gösterdiklerine inanıyorlar. Hindistan'a gitmeyi planlıyorsanız iki elinizi de kullanmaya alışmalısınız. Burada iki elin de kendine özel işlevleri var. Sağ el yemek yerken kullanılır. Eğer sol elinizi kullanırsanız üzerinize ters bakışlar çekebilirsiniz. Hinduizm ile ilgili olarak sol el saf değildir ve sadece saf olmayan faaliyetlerde veya tuvalette kullanabilirsiniz. Bu nedenle sol elinizin yiyecekle veya insanlara ilettiğiniz herhangi bir nesneyle temas etmesinden kaçınmanız gerekiyor. Hindistan'ın Karnataka bölgesindeki 500 yıllık geleneğe göre yeni doğan bebekler şans için yüksek bir yerden atılır ve aşağıda akrabaları tarafından tutulurlar. Bu geleneğe göre yüksek bir kulenin üzerine çıkan baba henüz birkaç aylık olan bebeğini boşluğa bırakıyor. Bebek aşağıda gerilen çarşafa düşüyor. Çocukların bu şekilde daha sağlıklı olacağına inanıyorlar. Tayland'da her sene maymunlara 3000 kilo meyve ve sebze sunulan Maymun Büfesi Festivali geleneği var. Her yıl Kasım ayının son pazar günü Tayland'ın başkenti Bangkok'un kuzeyindeki Lopburi kasabasında dünyanın en ilginç festivallerinden birisi düzenleniyor. Maymun Büfesi Festivali'nde yaşayan 3000 maymun için meyve ve sebzelerle donatılmış devasa bir açık büfe kuruluyor. Etkinliğin çıkış noktası eski bir efsane. Rivayete göre Maymun Kral çok zor bir durumdayken Ramayana'nın kahramanı Prens Rama'ya yardım etmiş. Taylandlılar da bu efsaneden yola çıkarak Maymun Kral'ın soyuna şükranlarını sunuyorlar. Güney Kore'de de tıpkı pek çok Asya ülkesinde olduğu gibi yemek yediğin zamanlarda yemek çubuklarını bir kase pirincin içine batırılmış bırakman saygısızlık olarak görülür. Bunun nedeni görüntünün ölüleri onurlandırmak için yakılan tütsüleri anımsatması olduğu kadar aynı zamanda sana sunulan yemeği takdir etmiyor gibi görünmen de olabilir. Bir Nikaragualı'nın öpücük verir şekline bürünmüş yüzünü ciddiye alarak sakın onları öpmeye kalkmayın. Nikaragua ve diğer Latin Amerika ülkelerinde parmakla işaret etme hareketi yerini dudakla işaret etmeye bırakmıştır. Klasik bir dudak büzme hareketi ve işaret edilmek istenen kişi ya da yere doğru kafayı belirli belirsiz bir şekilde uzatmak, işaret etmek istediğim bir şey için yeterlidir. Ayrıca bu vücut dili Filipinler'de de yaygındır.
Tayland'ın eğlenceli bir geleneği var. Taylandlıların çoğu haftanın her günü farklı renklerde kıyafetler giyiyorlar. Astrolojik bir tabloya göre o gün onurlandırılan Tanrı ile ilişkilendirilmiş renkler o gün giyilecek rengi de belirliyor. Tanrı Surya'nın günü olan pazar günlerinde kırmızı ve Tanrı Sukra'nın günü olan cuma günlerinde ise açık mavi giyiyorlar. Pek çoğumuzun uzun süredir unuttuğu bir çocukluk zevki olan öğleden sonra kestirmeleri İspanya'da hala yaşanmaya devam ediyor. Siesta olarak adlandırılan bu uyku seansı gün ortasında iş veya okuldan çıkıp biraz kestirmeye deniyor. Uzun ömürlü bir gelenek. Ufak tefek işlerinizi siesta sırasında halletmeyi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü buradaki işletmelerin çoğu öğleden sonra 2 ila 4 arasında kapılarını kapatıyorlar. Filipinler'de bir başkasının evine girilirken ortamda yaşlı biri bulunuyorsa o kişinin hayır duasını almak adettendir. Yaşlı olan kişi kendiliğinden elini senin alnına değdirerek kutsamadıysa manapo diyerek ondan rica edebilirsiniz. Burada mano eli ve po da saygıyı vurguluyor. Bu eli alnına koyma hareketi Malezya ve Endonezya gibi komşu İslam kültürlerinde yaşlılara ve öğretmenlere uygulanan salim hareketiyle de benzerlik gösteriyor. Çin'in belirli bölgelerinde sessiz bir geğirme yemeğin beğenildiğini vurguluyor. Aynı gelenek Suudi Arabistan'ın bazı bölgelerinde de geçerli. Yemeğin ne kadar lezzetli olduğunu belirtmek için yapılan bir eylem. Japonya'da birinin evine davet edildiğinizde ayakkabılarınızı aynı bizimki gibi dışarıda bırakmanız gerekiyor. Ev sahibinin evine onur ve saygı gösterdiğinizin bir işareti olarak ayakkabılar dışarıda bırakılıyor. Ayrıca birisinin ev içerisinde çıplak ayakla dolaşması da saygısızlık olarak kabul ediliyor. Zürafa boyunlu sıfatıyla anılan dünyanın en uzun boyunlarına sahip kadınlar, Kayanlar isimli bir halkın mensuplarıdır. Kayanlar, Güneydoğu Asya'da yer alan Myanmar, bir diğer adıyla Burma ve Tayland'da yaşamaktadırlar. Zürafa boyunlu kadınlar 5 yaşından itibaren boyunlarına pirinçten yapılmış halkalar takarak boyunlarını uzatmaya çalışıyorlar. Boyunlarının yanı sıra aynı halkaları ayakları ve kollarına da takabiliyorlar. Bu kadınlar her yeni yaşına girdiği zaman bedenlerine takılı olan halkalara bir yenisini daha ekliyorlar ve halka sayısı 37'ye kadar çıkabiliyor. Tıbbi müdahale gerektiren durumlarda halkalar boyunlardan çıkartılıyor. Aynı zamanda eskiyen halkalar da çıkartılarak yerine yenileri takılıyor.